Gel Bayburt, gel Bayburt, gel, senden nem kaldı. Hasan Kalesi'nde aney ceketim kaldı. Yok yok. Ee, gideriz inşallah da Bayburt'ta değiliz. Böyle hani hangi ildeysek oranın türküsünü söylüyoruz ya. Bu sefer türküde adı geçen kalenin olduğu yerdeyiz. O e, İzzet Altınmeşe abimizin ceketinin kaldığı Hasan Kalesi, Pasinler'deki Hasan Kale. Bu arada Pasinler Erzurum'un tarım merkezi. İster inanın ister inanmayın ki inanmamanız için en ufak bir sebep bile yok. Kasım ayının ortasında Pasinler'in verimli ovasında karpuz bile var. Diyarbakır'da, Adana'da var, Pasinler'de de var. Artık ikliminden midir nedir? Aylardan Kasım oldu nereden belli? Kasım ayında yayınlanıyorsun. Peki bu mevsimde karp var. Var. Buyur. Bu nedir? Bu şeftali de biz mi bilmiyoruz? Hatta Pasinler'de tarım o kadar ilerlemiş ki seracılık bile başlamış. Ama seradaki işlem nedir? Ne oluyor? Ne bitiyor? Kolay gelsin. Kolay gelsin. Valla birçok şeyin serasını gördüm. Ben bu serayı ilk defa görüyorum. Yani seralarda ne yetişir? Domates yetişir, biber yetişir. Fakat yani şu, affedersiniz, kas seracılığını yeni görüyorum. Buyurun. Görebiliyor musun? Sanıyorum hasat mevsimi. Bunlar toplanacak, yolunacak artık. Tüylü kas tüyünden ne oluyor bilmiyorum onu da.
Ağaçlar kalem olsa aman yazılmaz benim derdim. Aman yazılmaz benim.
Evet. Yakaladım. Gördüğünüz gibi sera kazı da diğer kazlardan çok da farklı değil. Peki bunun kazın neden serasını yapıyorlarmış? Bağırma, tamam. Tamam. Ya tamam. Kolay gelsin anneciğim. Sanıyorum hasat mevsimi. Biz de hasatı aldık. Vallahi iyi beslemişsiniz.
Çok
Serası da bayağı besili oluyormuş kazların. Ufak mı bu?
eh, normal işte.
Tamam yani kıvamındadır.
Normal, normal. Evet, kıvamında normal.
Salalım onu da. İsminizi bağışlar mısınız annem?
İsmim Zümrüt.
Zümrüt anne.
Evet, sağ ol Allah.
Serada niye kaz besliyorsunuz?
Vallahi serada niye kaz besliyor? <laughs> Dışarı, dışarı soğuk diye.
Ben de onu soruyorum yani.
Şimdi sera sıcak. Şu işte nasıl olsa domatesler falan da bitti her şey. Onun için üşümesinler diye şimdi seradalar yani.
Domates mi yetiştiriyorsunuz?
Domates, salatalık gerçekten lezzet.
Pasinler böyle mi anne? Böyle çok bereketli topraklar Pasinler.
Çok bereketlidir de yani Pasinler'de bu işleri yapan yok.
Yani ne bileyim böyle do- sera kurma, karpuz ekme, domates ekme ekerler de tarlaya ekerler dışarıya. Ama böyle karpuz falan da çok ekilmez. Bu sene, geçen sene biz ektik biraz. İşte şimdi bu sene de tarlayı bütün karpuz yaptık. Onun için yani yok aslında yapan yok.
Sorsan iş yok. Sorsan iş yok.
Evet.
Halbuki ki gördüğümüz kadarıyla Anadolu'yu dolaşıyoruz.
Bizim burada
İş çok.
evet.
Sadece o işin ucundan tutan yok.
Tutan yok.
Allah kolaylık versin anneciğim.
Amin amin. Allah razı olsun.
Sizden de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.